Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah. İşte Kur'an'daki Allah tarifi. Evet, şimdi İhlas Suresinde bize anlatılan Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah'ı özetle tekrar edelim. Bakalım bizim kafamızdaki Tanrı anlayışıyla Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Allah anlayışı biri birine uyuyor mu? Allah, ahad oluşu dolayısıyla sınırsız, sonsuz zerrelere, cüzlere ayrılmaktan beridir. Allah, samed oluşu dolayısıyla öyle bir tümel varlıktır ki, ne kendisine bir varlığın girmesi veya katılması söz konusu olabilir, ne de kendisinden ikinci bir varlığın çıkışı, meydana gelişi, hiçbir eksiği, noksanı ve bu yüzden de bir şeye muhtaciyeti düşünülmeyecek olandır Allah. Allah, lem yelid oluşu dolayısıyla kendisinden meydana gelecek ikinci bir varlığın mevcudiyetinden söz edilemez. Allah lem yuled olması dolayısıyla kendisinin meydana geldiği öne sürülecek ne bir tanrı ne de herhangi bir şey olarak ikinci bir varlık mevcut değildir. Lem yekün lehu küfüven ahad oluşu dolayısıyla da mikro ya da makro planda onun dengi, misli, benzeri ikinci bir varlık yoktur, ahaddır. Bilelim ki ilahiyat ile, din ile ilgili bütün konuların başlangıç noktasını Allah nedir sorusunun cevabı oluşturur. Bu sorunun cevabını verenler ise ya hayallerinde tasavvur ettikleri bir tanrıya göre konuşurlar ya da Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah'a göre düşüncelerine yön verirler. Biz Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah'a göre bu konunun iç yüzünü görmeye çalıştığımıza göre gene Hazreti Muhammed aleyhisselam tarafından yapılan tanımlamalar ile Allah'ı anlamaya çalışalım. Ki böylece Allah'ın bugüne kadar ve günümüzde bahsedilen Tanrı ile hiçbir benzerliği olmadığını vurgulayalım.
Yukarıda anlatmaya çalıştığımız ahad olan Allah, gene Hazreti Muhammed aleyhisselam tarafından bize ulaştırıldığına göre haydır, alimdir, müriddir, kadirdir, semidir, basirdir, kelimdir. Evet, demek oluyor ki ahad olan Allah adıyla işaret edilen, aynı zamanda yukarıdaki isimlerle açıklanmaya çalışılan vasıfların da sahibidir. Allah adıyla işaret edilen ahaddır gibi, Allah adıyla işaret edilen haydır. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, parçalanmaz candır. Allah adıyla işaret edilen alimdir. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, parçalanmaz ilimdir. Allah adıyla işaret edilen müriddir. Boyutsal, sınırsız, sonsuz, cüzlere ayrılmaz iradedir. Allah adıyla işaret edilen kadirdir. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, cüzsüz, tek bir kudrettir. Allah adıyla işaret edilen semidir. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, cüzleri olmayan vukuftur. Allah adıyla işaret edilen basirdir. Sınırsız, sonsuz, cüzleri olmayan, bölünmez, mevcut, tek değerlendiricidir. Allah adıyla işaret edilen kelimdir. Sınırsız, sonsuz, bölünmez, sayısız manalardır. Evet, bu anlatımı kavramaya çalışırken şu hususa da çok dikkat etmemiz gerekecektir. Ahad ile hay, alim ile mürid, hay ile kadir ve tüm kompozisyonlarla anlatılanlar hep aynı tek Allah adıyla işaret edilendir. Yani bütün bu anlatılanlar ile tarif edilen aynı tek zattır. O tek zatın değişik vasıflarıdır, özellikleridir. Bu isimlerle işaret edilenler öyle bir tek zat ki baş, son gibi kavramlardan beri sınırsız, sonsuz, bölünmesi, cüzlerinin var olması muhal, Sayısız manalara sahip sınırsız, sonsuz, cüzleri olmayan irade, sınırsız, sonsuz, cüzü olmayan kudrettir. Varlığının dışında ikinci bir varlık düşünülemez. İçi ve dışı yoktur. Merkezi, özü olmaktan münezzehtir. Kısacası ahaddır, tektir. İşte öyle bir Allah'tır ki, Hazreti Muhammed'in açıkladığı Allah, onun dışında ya da içinde kavramı olmaksızın bir ikincisi ya da ikinci bir varlık, mevcut bir şey düşünülemez. Bu arada konuya vukfu olmayanların düşecekleri bir hatayı önleme amacıyla şu hususu da belirtmeden geçmeyelim. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde ilahımız, ilahınız gibi ifadeler geçmekte. Ancak akabinde de ilahın Allah olduğu vurgulanmaktadır. Peki bu duruma göre Allah'ın bir ilah yani Tanrı olduğu ileri sürülemez mi? Hayır, sürülemez. Bu gibi tanımlamalar ilaha yani Tanrı'ya tapanlara yapılan açıklamalardır. Tıpkı uyuklayacağı düşünülen Tanrı'ya inanan ilkellere verilen Allah uyuklamaz cevabında olduğu gibi. Yani onlara denilmektedir ki, sizin ilah sandığınız, Tanrı dediğiniz şey mevcut değildir. Gerçekte var olan sadece Allah'tır. Sizin ve bizim ilahımız hep aynı ve tektir ve dahi o da Allah'tır. Evet, bu açıklamalardan gaye, o kişilerin belirli bir Tanrı varsayımından kurtulup Allah'ı idrak etmeye çalışmalarıdır. Zira Kur'an-ı Kerim'de şayet dikkatle tetkik edilirse görülecektir ki, bu tür hitaplar hep müşriklere yani Allah kavramı dışında bir tanrı varsayıp ona tapanlara yapılmaktadır. Ta ki onlar da mevcut olan ilah, tanrı varsayımı Allah anlayışına dönüştürülsün.